Walk it, talk it. 눈 감고 하나 둘 셋.
Blackpink in your area.
Canlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ev turu yapıyoruz. Biliyorsunuz yeni evimize taşımıştık. Bu arada arkadaşlar balkonda olduğum için ses geliyor. Yani çok özür dilerim. Maalesef öyle. Biraz şimdi ilk önce kapımızı bir açalım. Açtım, tamam. Şimdi kapatalım. Burada daha biz böyle daha çok eşyalar koyacağız. Mesela böyle yaptım. Biliyorsunuz bizim şeyimiz unutulmuş. Şimdi zaten yarın almaya gideceğiz. Burada biz böyle kış günleri, yaz günü. Ay, girdim yanlışlıkla. Yani ne bileyim şey günleri şey yapıyoruz. Burada yağmur günleri bunları giyiyoruz. Bir de üstünde çantam var. Bir de valiz çantası var. Çocukların çantaları artık odalarda olacak. Burası da asansörümüz, böyle ikinci kat. Burası da mutfak, kapıyı açma. <gasps> Neyse, burada tencereler var. Tencere, böyle tava falan. Burada pişme yeri var. Şurada şey var arkadaşlar. Tabak falan. Ay, gösterdim yanlışlıkla. Neyse. Çocukların beslenme kutuları var. Yaprak sarma için yaprak var. Ne bileyim, arkalarda makarna, ekmek. Böyle işte. Sonra ay pardon, telefon, ay tablet düştü de. Aklıma telefon geçti. Yani ben bazı günler telefonda da oynuyorum. Burada zaten gördüğünüz gibi çok tabak var. Çocukların kaşıkları var. Ve King'in şeyi kayboldu arkadaşlar. King mavi almıştı. King'in kaşığı kayboldu ama ona başka bir tane daha alacağız. Çünkü çok ağladı. Yanlışlıkla çöpe atmışım ben. Yani çocuklar bir tanesi kırılmıştı ama o da eskimiş zaten, kırılmamış. Sonra King'in atmışım King. Ay yeter ha, kapat şurayı. Hı. Burası da şey, çay var. Burada şeyler var. Buzdolabımız da böyle bayağı bir şey dolu. Çünkü yeni taşındığımız için bayağı bir şey aldık. Sonra burası da tablo ama bunun içinde şey var. Çünkü biz bir keresi şeye uğramıştık yani. Böyle evimize hırsız girmişti. Yani size videosunu çekemedim zaten.
Burada da şey var. Biz burada ay <laughs> ben çocuklar burada biz oturuyoruz. Burada da King ve Lydia oturuyor. Lydia ile King'e ayrı oda yaptık bu arada ama yukarıya çıkınca göstereceğim. Burası çok boş kaldı ama tabii burayı da yapacağım. Çok güzel oldu. Zaten çocuklar burada oturacak ve setleri gitti arkadaşlar. Ha, buraymış mesela. Şu anda bir şey açayım, şunu açayım. Bak böyle bunu çok seviyorlar ha. Neyse izlerler. <gasps> Burası da boş kaldı ama burası daha güzel. Mesela böyle misafirler gelince misafirlerle birlikte burada şey yapıyoruz ve burada çocukların en çok sevdiği akıllı durunca ben onlara şey yapıyorum. Dondurma veriyorum burada. Ha, istediği bir şeyi alıyorlar. Şöyle dondurma, ben şu an canım çok çektiği için alayım biraz dedim. Hadi yiyelim bari. Hadi yiyeyim bari. Ay gitti tabii. Burası da top havuzu var. Top havuzu çok sevdi. Şimdi atlarsam üstüm ıslanır ama atlamayacağım. Bu arada arkadaşlar sesler yüzünden çok özür dilerim. Çünkü balkondayım şu an. Evin odam boş değil bu arada. Öyle. Burası da böyle arkadaşlar. Salon falan. Ama boş kaldı. Çünkü salon ve mutfak ayrı olduğu için şey yaptım. Öyle. Şimdi ikinci kata çıkıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burayı da geldim. Ve ilk önce <laughs> şimdi diyeceksiniz bu kız küçücük kız değil mi? Biliyorsunuz Lydia ile King'e bir söz verdiler benim için. Ve onlar benim istediklerimi yapıyorsa hem onları Manifest konserine götüreceğim. Bir de King'e işte şey alacağım. 5 neydi artık bir şey. Yani bilgisayar alacağım. Bilgisayar değil de böyle oyun konsolu alacağım. Çok istiyordu. Ay çok istiyordu ondan. Tabii ki de biliyorsunuz King bozdu şeyini, konsolunu ama Lydia'nın bilgisayarı hala yerinde duruyor. Lydia balkonları çok sevdiği için böyle balkona koydum. Bir de çadır yaptım şimdi falan. Biliyorsunuz Lydia böyle yaz günleri bayağı bir soğuk istiyor. Sonra Lydia'nın, biliyorsunuz Lydia pembeyi seven birisi. Ve ona Manifest konserine götüreceğim demiştim. Şöyle rahat. Bir de gece olurken şey korkuyor ve şimdi zaten gece oldu. Işıklar şöyle. Mesela gece yaptım ya. Işıklar değişiyor. Şimdi sabah olsun. Çat. Oldu, evet. Sonra burada Lydia'nın bayağı şey var. En çok sevdiği şapkası bu şey var. Burada slime kalmış burada.
Biliyorsunuz zaten tableti kaybolmuştu. Hala arıyoruz. Çünkü Lia'nın içindeki her şey var. Geldik bizim odamıza. Yine bizim odamız dağınık ama yine boş kaldı her yer. Ama bence güzel olmuş. Çünkü ben makyaj yaparken ışıksız olmaz yani. Burada da yatağımız var şöyle. Klimalı masa şey aldık. Klima gibi. Soğutucu. Bakın motor sesleri geliyor. Neyse. Neyse. Şimdi buradan <gasps> neyse yiyeyim bari. Ziyan olmasın. <laughs> Yemek düşmüş. Burası da tuvaletimiz. Çok güzel bir tuvalet. Burası da sizce kimin odası? King. King'in en çok sevdiği şey basketbol olduğu için basketbolu seven birisi. Yani basketbol seven biri olduğu için böyle. Burada oturma var. Burada yine oturma var. Burada yatağı var. Şöyle yatağı böyle. Bir de burada elbiseleri var. Bu kadar böyle. Şimdi yani bence böyle bir ev olmasına rağmen güzel bir ev olmuş. Yani böyle bir ev. Ben çok özür dilerim ama böyle bir böyle bir ev oldu. Diğer videomuzda şey gelecek arkadaşlar. Amerika'dan kuzenlerimiz gelecek. Amerika değil, Almanya'dan kuzenler gelecek. Biliyorsunuz Amin Lydia ile King kavga etmezler. İnşallah. Hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar.